Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Türkiye'nin popüler online casinolarından biri olan 7 Slots platformunda oyun oynayacağız. Videomuzun başlığı, en çok veren slot oyunu hangisi? Bir Türk lirası ile büyük vurgun. Bu videoda, düşük bütçeyle büyük kazançlar elde etmenin yollarını, slot oyunlarında en çok ödeme yapan makineleri ve kazanma şansınızı nasıl artırabileceğinizi birlikte keşfedeceğiz. Online casino dünyasında şans elbette önemli bir faktör. Ancak doğru stratejiler ve bilinçli tercihlerle başarı şansınızı ciddi oranda artırabilirsiniz. 7 Slots, özellikle Türkiye'deki oyuncular için tasarlanmış, kullanıcı dostu ve güvenilir bir platformdur. Türk lirası ile ödeme yapılabilmesi, hızlı para çekme seçenekleri ve zengin oyun yelpazesi burayı cazip hale getiriyor. Bu videoda, bir Türk lirası gibi sembolik bir bahisle nasıl büyük kazançlar elde edilebileceğini göstereceğiz. En çok ödeme yapan slot oyunları genellikle yüksek volatiliteye sahiptir. Yani bu oyunlarda sık kazanç gelmeyebilir ama geldiğinde büyük gelir. Örneğin, Book of Dead, Gates of Olympus ya da Sweet Bonanza gibi popüler slot makineleri doğru zamanda oynandığında yüksek kazanç sağlayabilir. Kazanan stratejilerden biri de, başlangıçta küçük bahislerle başlayıp oyunun ritmini anlamaya çalışmaktır. Eğer bir oyun belirli bir süre boyunca kazandırmıyorsa, farklı bir oyuna geçmek bazen en akıllıca seçim olur. Ayrıca bazı slot oyunları, belirli saatlerde veya yoğunluk düzeyine göre daha fazla ödeme eğiliminde olabilir. Bu tür detaylara dikkat etmek, sizi bir adım öne taşıyabilir. Unutmayın ki, oyuna başlamadan önce mutlaka bir bütçe belirleyin ve bu bütçeyi aşmamaya dikkat edin. Online casino eğlencesi, kontrol altında tutulduğunda keyiflidir. Ayrıca videonun altında size özel bir bağlantı bıraktık. Oradan siz de hemen 7 Slots'ta oyuna başlayabilir. Bu heyecanı birebir yaşayabilirsiniz. Üstelik yeni kullanıcılar için hoş geldin bonusları da sizi bekliyor. Yine hatırlatmak isterim. Bugün oynadığımız oyun en çok veren slot oyunu hangisi? Bir Türk lirası ile büyük vurgun başlığı altında sizlerle paylaşılıyor. Amacımız sadece oyun oynamak değil, aynı zamanda kazanmanın yollarını anlamak. Bazı oyuncular, free spin yani bedava dönüş özelliği olan oyunları tercih ediyor. Çünkü bu özellikler, ekstra yatırım yapmadan kazanç sağlama şansı sunuyor. Bir diğer etkili yöntem ise stop loss stratejisi. Yani bir kayıp limiti belirlemek. Eğer o limite ulaştıysanız, oyunu durdurmak akıllıca olur. Bu, sizi hem maddi hem psikolojik zarardan korur. Şimdi size bir kez daha öneriyorum.
Eğer bu heyecanı siz de yaşamak istiyorsanız, videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayın ve 7 Slots'ta şansınızı deneyin. Unutmayın, kazanmak için önce oynamalısınız. Ama her zaman bilinçli ve sorumlu şekilde. Son olarak, videonun devamında size farklı slot oyunlarını da göstereceğim. Hangi oyunun ne zaman kazandırdığına dair fikir edinmeniz için oldukça faydalı olacak. Ve tabii ki yorumlar kısmına siz de kendi deneyimlerinizi yazmayı unutmayın. Hangi oyun size büyük kazandırdı? Hangi strateji işe yaradı? Paylaşın ki birlikte öğrenelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar.